Aşkım.
Bir tanem. Nereden çıktı bunlar?
Çiftlik evinden getirmiştik ya.
İyi de niye şimdi bakıyorsun?
Çocukken nasıl olduğunu merak ettim.
Aa, ben çocukken de çok yakışıklıydım. Yazlıktaki bütün kızlar bana aşıktı.
Ya. Ama bugün beni sinirlendiremeyeceksin. Çünkü çok mutluyum. Peki çok yaramaz mıydın? Yani koltuk üstünde falan zıplar mıydın?
Hem de nasıl. Annem bütün gün peşimden koşarmış.
Bütün gün.
Sırtımda havlu, ben topun peşinde.
<laughs> Çok çekti yani annen senden.
Çok. Hatta bir gün otuz sekiz derece ateşim varken evden çıkıp top oynamaya gitmiştim. Az kalsın annemin yüreğine inecekti.
Ne güzel.
Güzel olan ne? Annemin yüreğine inmesi mi?
Hayır. Senin afacan bir çocuk olman.
On çocuğa bedelsin derdi canım annem.
Niye bunları daha önce anlatmadın?
Sormadım ki.
Neyse, artık çok geç.
Niçin geç?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yedi çocuk falan doğuramam.
Niye?
Yukarıdaki küçük canavar, bir de küçük Harun Arslanlı yeter de artar bile.
Küçük Harun Arslanlı mı? Bu için erken değil mi?
Değil. Çünkü o küçük beyefendi otuz iki hafta sonra kucağımızda olacak.
Ne dedin, ne dedin? A- Oğlumuz.
Hı hı.
Bir dakika. Sen şimdi yani... Aman Allah'ım.
Hı hı. Evet. Oğlumuz geliyor. Yani oğlumuz diyorum çünkü içime öyle doğuyor. Ama cinsiyetini öğrenmek için biraz daha bekleyeceğiz.
Eda. Eda'm.
Şu an öyle mutluyum ki kalbim yerinden fırlayacak gibi. Beni dünyanın en mutlu babası, en mutlu eşi yaptın aşkım.
Dördümüz çok daha mutlu olacağız. Senin gibi yakışıklı, yürekli bir erkek evlat büyüteceğim için ben de mutluluktan uçuyorum.